Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yepyeni bir video paylaşacağım. Herkesin sevdiği, beğendiği Özge Yağız'dan yepyeni görüntüler geldi. Arkadaşlar, bugünün haberi Özge Yağız'la ilgili, bakın ne olacak. Yepyeni haberlerden her zaman anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımı izlemeye devam edin. Oyuncu Özge Yağız dizi çekimlerinin sona erdiğini sosyal medya hesabında paylaşmıştı. Herkes oyuncu Özge Yağız'ın yeni dizide çekileceğiyle ilgili sorular sormaya başladı. Özge bu diziden sonra yeni bir dizinin çekimlerine başlayacak mı? Bu soru akıllarda durgunluk yarattı. Yeni bir dizide oynayacak mı? Evet arkadaşlar, Özge Yağız'ın yeni dizisi için çekimlerin başladığı haberini aldık. Oyuncu Özge Yağız yeni bir dizide çekilecek. Ama bu dizi hakkında henüz detaylı bir bilgiye ulaşamadık. Evet arkadaşlar, bu dizi hakkında tüm bilgileri alır almaz sizlerle kanalımızda paylaşacağız. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. En son ve en yeni paylaşımlar ve haberler sizler için kanalımda olacak. Bu kanalda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'la ilgili tüm paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz.